SpaceClaim'de oluşturduğumuz saç parçaların açılımını alabiliyoruz tabii ki. Bunu nasıl yapıyoruz? Gelip bir sabit yüzey seçtikten sonra Sheet Metal komutları içerisindeki Unfold'a tıklıyoruz ve ayrı bir sayfaya açılımını atıyor. Bakın nasıl atıyor? Yatay ve dikey uzunluklarını gösteriyor ve parçanın açılımını almış oluyor. Bakın tek tek katı olarak gösteriyor. Ve bunu kapatırsam da bakın parçanın içerisinde kaydediyor açılımı. Şurada Unfolded diye. Unfold sayfasını ayrıca kaydetmeme gerek kalmıyor. Açmak istiyorsam da sağ tuş Open Component derim. Açılımını görmüş olurum. Ve birbiriyle eşlenik olarak çalışıyor. Nasıl? Ben burada bir değişiklik yaparsam diğer tarafa hemen yansır. Örneğin 93 geliyorum, şuradaki boyu uzatıyorum. Bakın bir tane daha şuradan flanş ekliyorum. Hemen buraya geliyorum, bakın 93 değerim değişmiş oldu. Veya geldim ben burada bir delik deleceğim. Sketch çizim araçlarını kullanarak karşıma aldım. Bakın şurada bir deliğim oldu. Pull dedim. Hemen tutup ittiğimde deliğimi delerim ve bu tarafa yansımış olur gördüğünüz gibi. Hatta ve hatta tam şu bükümdeki yere delik delsek bile parçamıza yansır. Ve bakın tuttum, çektim. Burada düz olarak deliğimiz deler ve bakın burada bu şekilde yansımasını oluşturur. Gördüğünüz gibi bir yüzey seçtikten sonra Unfold derim ve sayfayı açmış olurum. Bakın burada aktif değil şu an. Neden? Sabit bir yüzeyim yok. Sabit yüzey belirledikten sonra aktif olur ve tıkladığımda açımını almış olur. Bunu farklı uzantıda kaydedip tezgaha da gönderebiliriz. Nasıl? Bakın Save As dediğimde gördüğünüz şuradaki uzantıların hepsini kaydedebilirim. DWG, DXF olarak kaydedip gönderebilmem mümkün.